Arkadaşlar Melih, Me, Melih, Melih var ya işte Melih Yıldırım. Onun kahvesini yaptım. Buz da koydum içine kahvesinin. Ve tadı mükemmel. Bir daha deneyeyim sizle. Sütü acayip koyacaksınız ve iki tane buz koydum ben. İki tane de buz koyun işte siz. Çok güzel oluyor. Yapılışını YouTube'dan arama yerine Melih Yıldırım kahve yapımı diye yazın, çıkar zaten. iki üç tane yaptık, yaptığı videolar var. İşte. Ben bir arkadaşımla da yaptım. İsmi Narin arkadaşlar. Hmm. Onunla yaptığımızda süt yoktu evde. Ama olsun yani. Onunla yaptığımız da güzeldi. O bize gelirse tekrar, o bize geldiğinde yapmıştık. O bize gelirse tekrar yine böyle yaparız. Çok iyi oluyor. Çok güzel. <laughs> Bir de soğuk yani buz koyduğuma göre. Evet, kamerayı ayarladım. Çok güzel. Çok güzel. Bir saattir konuşmuyorum. Denemelisiniz kesinlikle arkadaşlar. Denerseniz mis olur.